Bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te 2021 Mustang'in kurulumunu göstereceğim. Şimdi hadi geçelim. F8 tuşuyla B'yi açıyoruz. Vehicle Options, Vehicle Spawner, Favorite. Buraya etli Mach 1 yazıyoruz. Mustang Mach 1 olacak. Çünkü Mach 1. <laughs> Evet, çok komik. 2021 aracı her neyse spawnladık ve araç bence çok havalı. Aracı dıştan da havalı, içine daha bir bakacağız şimdi. B'ye kastımsa girip içine bakalım bir. İçinde hız göstergesi çok güzel. Böyle içindeki şey bence araç mükemmel diyebiliriz. Bir de aynalar çalışsa aracın dadından tuzundan yenilmez. Her neyse, şimdi burada auto upgrade dedik. Şimdi bunu, evet, stock değil. Bunu hangi renk yapalım aracımızı? Kırmızı. Kırmızı çok güzel. Red. Ekstramız var mı? Yok. Güzel. Neon Lighting. Red. Paint. Metallic. Bir dakika. İlk önce chrome yapalım ki daha güzel olsun. Evet, böyle bir şey var. Red. Çok güzel oldu. İkinci rengini de siyahı yapacağız. İlk chrome. Bir dakika. İkinci renk neresi? Ben şunu bir renk yapayım da. Ay. Evet. İkinci renk hiçbir yeri değiştirmiyor galiba. O zaman ikinci rengi yapamayacağız. Her neyse. Şimdi buradan armor var zaten, her şeyi yaptık. Wheels, stock, tekerlek rengi değişiyor mu? Değişmiyor. Her neyse. Smoke, red ya da black yapalım bunu. Black, black. Güzel. Woohoo! Bakalım black oldu mu? Olmadı herhalde. Bir dakika, düz alanda çıkalım. Tamam, bir şey yok. Okey. Şimdi her neyse. 2021 neydi? Mustang Mach 1. 2 değil, 1. Evet, aracımız hazır. Şimdi şuradan bir dakika, tekerlekler oldu mu?
Kırmızı, siyah olacak tekerlekler. Mavi mi? Bu nasıl bir tekerlek rengi lan? Her neyse. Evet, biraz hız yapalım adamım. Wahoo! Oo, kasıyor. Birazcık oyunumuz kasıyor arkadaşlar. Her şeydeki gibi benim de oyunum kasıyor tabii ki. Yani birazcık. Çok değil tabii ki. Arkadaşlar GTA 5 niye bayağı bir süredir, bir ay oldu galiba neredeyse, gelmiyor. Çünkü en başta benim bilgisayarım hata vermeye başladı. Değişik değişik hatalar verdi. Mavi ekran falan verdi. Ondan dolayı onu hallettik. Sonra GTA 5 oyundan atıyordu. Onu da hallettik. Ondan sonra da tekrar aynı hataları verdi. O yüzden bir türlü gelmedi video. Bu yüzden bayağı bir gecikti. Her neyse, şimdi artık var. Bu arada şurada neresiydi bir dakika. Şurası bir dakika. Ha burada üstte var ya, şurada üstte yukarıda i butonu. İ butonundan gel ya videolar var. Mesela bir önceki GTA 5, en son çektiğim GTA 5 videosu var. En son çektiğim Roblox videosu var. Bu arada arkadaşlar PUBG videosu da gelecek. PUBG'yi bırakmadım. Bırakmam da. Seviyorum PUBG'yi. Her neyse. Bakalım hız testi de yapacağız. Oyun niye kastı bayağı? Oo, yuvarlandı. Güzel. Ana yola çıkmamız lazım. Teleport waypoint. Okey. Neredeyiz? Ha, kasino. Tamam. Ha arkadaşlar, bu arada bu videoda bu aracı bir rampada da deneyeceğiz. O rampa videonun sonunda göstereceğim. O rampada da deneyeceğiz aracı. Bakalım nasıl. Her neyse. Basalım basalım bakalım kaçla gidiyor aracımız. 200 gösteriyor da daha fazla basıyor. Şu an sağda bir hız göstergesi olması gerekiyordu. Ama yok. İşte o yüzden. Her neyse arkadaşlar, ben bir hız göstergesini bekleyin, yapıp geliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, hız göstergesi geldi. Bakın aşağıda aşağıda. Burada burada burada. Şu an benim olduğum yerde i butonu falan olacak. Ama bir şey olmaz, sıkıntı yok. Hız göstergesi gözüksün diye aldım. Aşağı indireceğim birazdan. Bakalım aracımız kaç basıyor. Araç kaç basıyor. 360. Ya tabii ben hızlandırmalarım da yoksa normalde de bakacağım. Ama rampaya gidince hızlandırmaları kullanacağım tabii ki de. Niye kullanmıyorum? Benim hızlandırmam. Değil mi? Sizce de öyle mi? Bence öyle. Her neyse. Oo! Woohoo! Ay, ay, araç çok kayıyor yalnız. Ve bu düzgün kayıyor ve çok kayıyor. Bu çok güzel bir özellik. O neydi be? Ve bir dakika, ona bakmak istiyorum.
Gerçekten alışveriş arabasının burada ne işi var? Sorgulamayacağım. Şimdi ne demiştim? Ha, kamerayı aşağı alıp rampaya gidiyoruz. Bir dakika. Ondan önce aracımızda şey yapmadık. Adı neydi? Normal hızını denemedik. Buradan ben her şeyi normaline getireyim. Evet. Menu Customs. Ya bunun pek önemi yok şu an. Araç normalde kaç basıyor bakalım. 120 ve 140 mı? Ne? Ne? 170 mi basıyor bu araç? Bu olmaz, hayır. Her neyse, şimdi ben rampaya gidip geleceğim. Rampada bir de rampada bakalım nasıl araç. Orada deneyeceğiz. O zaman şunları ayarlayayım da. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi bu haritamızda bu haritayı bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebilecek miyiz? Emin değilim. Hadi hadi. Ah. Hayır hadi. Of. Her öyle bir yere geldiğimizde checkpoint olarak sayacağım. Go. Woo, hayır. Tamam, çok güzel güzel güzel. Ve denen. Evet, burayı geçtik. Şimdi buradan arabamıza inelim. Bir tane motor. Hepsi zaten galiba aynı. Aynen aynı. O zaman motor, hayır bu değil. İn bundan. Şunu al. Evet. Bu kırmızı. Önümüzün ışığını. O. Ha. Hadi o. Evet, geçeceğim. Geçeceğim. Şurada geç. Oh. Allah, vuruyordum ha. Of. Olduğumuz yere geri dönelim. Tamam. Buradan böyle. Bu da geçsin. Allah, hayır. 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 Of. Arkadaşlar yapamıyorum. Nedenini bilmiyorum. Ve bu da çok sinir bozucu. Değil mi? Of, of. Hayır, hayır. İçten mi sürsem ne? Bir içten deneyeyim. Hop, şu geçtikten sonra içten daha zormuş. İçten çok daha zor. Şuraya gel F3. Hop hadi. Allah hayır hayır.
Böyle olmayacak. Böyle olursa video kaç dakika olacak kim bilir. Hadi. Hadi az kaldı zaten. Lütfen. Ah, ah, hayır. Tamam. Şuraya gel. F3. Okey. Git. Evet. Çok güzel böyle ince gibi atladık. Atladık da oturuşumuz pek ince gibi olmadı. Her neyse. Sonuçta burada durabildik. Şurada bir fren. Bım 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 bım. Aşağı kayıyorsun. Evet. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Hoppa. Süper. Bile. Şurada bir yavaşla. Aha tamam. Aynen. Okey. Güzel. Yok. Geri. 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 Bas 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 bas. Uf evet. Onu görmem lazımdı. Yoksa düzgün atlayamazdım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Mortingen Strising. Birazcık yavaşla. Saklan. Zaten şey oldu. Haritayı pek düzgün yapamamışlar. Oh oh. Hadi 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 hadi. Of. Evet, olmuyor. Olmuyor. Hadi hadi. Yapabilirim Johnny. Oğlum niye sekiyorsun ya? Of. Çok kötü. Her seferinde orada sekiyor. Oh, hadi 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 hadi. Yok böyle olmayacak. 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 Son kez deniyorum. Olmazsa geçeceğim. Tamam oldu. Oldu herhalde. Evet oldu. Yalnız orayı boşuna koymuşlar. Hiç kimse çarpmaz oraya. Olmadı. Bana ne? Arkadaşlar olmuyor. Yapamıyorum. Bende mi sıkıntı var sizce yoksa harita mı bozuk? Oh bir dakika. Oh. Hadi. Oh, şurada yavaşla yavaşla. Yok. Tamam. Ama her türlü birazcık yavaşlasak iyiydi. Şunun başına gel şimdi başından. Hoppa başla. Zın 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 zın. Woohoo. Hayır, yavaşlamam lazım burada. Evet, aynı şey olmamalı. Olmayacak. Olmasın ya. Bu arada arkadaşlar ben bunu söyledim mi? Zaten söylememe gerek yok, görüyorsunuz. Kamerayı açtım. Webcam artık. Kameramız var. O yüzden beni görebileceksiniz.
Yani sıkıntı olmayacak. Ben geçiyorum artık. Yapacak bir şey yok. Hiç uğraşamam. Ya da madem son yer, burada da biraz uğraşalım. Ama şuradan başlatacağım. Geri kalan yerlerden uğraşamam. Bana ne? Benim videom değil mi arkadaş? İstemiyorum uğraşmak. Hadi 300. Hay ben uçuşunun. Ben gidiyorum, hayır. Woo, atladık. Ve finish. Hop geçtik. Evet. Evet, GT ile bitirelim. Şöyle arkamızı ne yapsak? Şöyle. Tabii sabah yapalım biraz. Şöyle geri. Ha, tamam. Saat. Bir dakika, bu saat değil, bu saat. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, indirmeye geçiyoruz şimdi. Buradan 2021 Mustang'i açıyoruz. 2021 Mustang klasörüne girip Match 1'i oyunun kurulu olduğu yere gelip GTA 5'in kurulu olduğu yere Mods, Update, x64 DLC Packs deyip buraya bunu atıyoruz. Böyle atıyoruz. Bende var zaten, bunu diyecek. Değiştir diyorum. Ondan sonra DLC XML için olanı kopyalıyoruz. Ondan sonra OpenV1 açıp Mods, Update, Update RPM Common Data düzenleme modunu açıp DLC.xml'yi bulup sağ tıklayıp düzenle diyoruz. Ondan sonra aşağı inip en alta bu match 1'i yapıştırıyoruz. Böyle. Burada niye iki tane yapıştırmış? Arkadaşlar siz iki kere yapıştırın. Ben bunu otomatik kurulum olarak yapamadım. Ama iki kere yapıştırmamız lazım. En başta otomatik kurulum demiştim ama olmadı. Siz iki tane şey yapın. Böyle en altta mesela Roma şeyi varsa Ferrari Roma, Enter deyip CTRL V, Enter deyip CTRL V yapıp iki tane yapın. Sonra buradan gelin buraya. Burada save ya da kaydet yazar. Buna tıklayın. Olacak. Ben de bir şey değişmediği için ben direkt çıkacağım. Hayır, bir değişiklik yok. Kaydetmem. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.